Poncikplay.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yerde lav var oynayacağız. Yere düşene ceza gelecek.
Ya bebeğim.
Bayılma.
Allah süre başladı vallahi.
Bir şey olmaz. Benim de başladı kırk altı. Başlıyoruz. üç, iki, bir, go!
Allah ben başladım. Neyse ben. Tut. Allah inşallah düşmeyiz, tövbe tövbe. Ya Rabbi ya Resulallah. Ay çok üstünden geçtim bu şeyin. Allah düşüyordum. Ucundan döndüm bulutun, vallahi düşüyordum bak. E kimse düşmezse ne olacak? O. Ne ne ne. Şimdi en çok zorlanacağımız bu küçük bulutlar olacaktır. Lütfen dikkatli oynayınız. Lütfen, yoksa kristalleriniz ve paralarınız uçar gider.
Benim kristalime yazık günah olur.
Ya gerçek.
Arkadaşlar yere düştüm. Eylişko oldum.
Kimi seçiyorsun? O kişi sana ceza verecek.
Melo.
What? Ben insaflıyım diye beni seçti.
Benim sürem bitti.
Benim de bitti. Hmm, düşüneyim. Hmm, düşüneyim ne olsun?
Çok kötü bir şeydi.
Kristal mi?
Onun kristali yok çocuğum. Delirdin mi sen?
Kristalim yok gerçekten.
Onun, aa, çok kötü bir tarz yaptırsın. Ee, bir, bu video bitene kadar öyle kalsın.
Allah ben de düşüyordum. Allah.
Olur mu Melis?
Ah, tamam alır.
Çok kötü bir tarz yapıyorum o zaman.
Önce ten rengi en son.
Hayır öyle değil ama. Hayır başka bir şey buldum. Hayır bu başka bir güne geçerli bir ceza bulacağım. Buldum hatta. Ee, bir kıyafet giyeceksin ve buna arkadaşlarımızın olduğu bir videoda çok kötü bir tarzla dolaşacaksın diğer videomuzda.
Ama şu an değil ki. Şu an olsun.
Olsun.
Şu an olacak.
Güzelsin.
O zaman Miran dediği çok çirkin giyineyim.
Tamam o zaman öyle.
Bu video bitene kadar. Yere düştüm.
Var mı? Ben ben iki saattir dolanıyorum, düşmedim. Demek ki en iyi e, zıplama şeyini kullanmayı bilen benmişim.
Hadi yere, ben yere düştüm, ceza ver.
Sana kristal yapacağım çünkü kristalim fazla.
Hayır! Eylül'ü seçtim ben ama ya. Eylül'ü seçtim ben.
Var.
Hadi Eylül bana ceza ver.
Ha, tamam.
Bekle. Tamam.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır sakın deme onu.
Hızlı kıyafetle zorlanarak git.
Kristalim fazla.
Peki.
Aslında Allah Allah. Arkadaşlar şu an benim ayakkabım yok.
Ay,
Ayakkabısız oynuyor.
Neredesiniz?
Şey,
Ay, ben şu anda şu e, şey dev yumurtanın oradayım ve şu ince yerlerden dolanıyorum.
ben
Yani her an I can die it olabilir.
çık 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 çık. Arkadaşlar Eylül'ün sürprizi geliyor. Eylül olduğun yerde dur.
Şimdi Eylül şu an iğrenç karakterini görmek istemiyor o.
Dursana.
Değişik bir konuşma. Oh, çok komik oldu bence. Arkadaşlar görmeyin. Sakın göstermeyin. Şimdi bakabilirsiniz.
Güzel.
İğrenç karakter diyor.
Şimdi Eylül'ü çekelim.
En iğrenç karakteri görmüş oldunuz. Ya biz şu an yere değdik.
Gel. Hey gel. Bana bak.
Neyse.
Ay.
Fotoğraf çekiyor. Ponçik olduğu belli olsun, komik olur.
O.
Na na na.
Şimdi paylaşmama bak.
Ben
Allahsızlara tek.
Ponçik girl. Ponçik'i tag taglasaydın keşke.
Ponçik Play.
Ponçik'i taglasaydın keşke.
Poncikplay. Oy.
Ama hepimiz yere değiyoruz şu an.
Olamaz. Olamaz. Olur. Hadi hepimiz birbirimize ceza veririz. Melis sana ceza veriyorum.
Mert.
<sighs> Hadi yol bakalım. Gözünü kapatıp e, kıyafet seç. Gözünü kapatıp sen.
Tamam.
Şimdi ben sana şeyler.
Tamam. Gelin. Arkadaşlar gelin. Şimdi sen arkadaşlar göstereceksin. Ben bakmayacağım, tamam mı?
Şimdi ben sana tarz yapacağım.
Hatta şey yapalım.
Ben sana tarz yapacağım, anlıyor musun?
Hayır. Bence şey yapalım. Ee, hadi sen başla diyeceksin. Ben böyle elimi getireceğim, gezdireceğim. Sonra dur deyince bir şeye basacağım.
Hayır. Şimdi sen sen şimdi sana random karakter yapacağım.
Dur bir dakika. Hayır, sadece kıyafet gözüm kapalı seçmem lazım.
Hayır öyle bir şey yok.
Vay, öyle dedim.
Sonra değiştirirsin videodan sonra. Öyle bir şey yok.
Hayır, değiştirmeyeceğim ama. Bak şunu giyeyim mi?
Hayır.
Komik kıyafetimi giyeyim bak şimdi. Bunu giyeyim.
Görmemen.
<laughs>
Ama ya.
Görmemen gerek.
Arkadaşlar.
Hayır ben sana random yapacağım.
Tamam. Bence böyle olsun ama çok komik.
Ama Mira yapıyor challenge'a.
Arkadaşlar bakar mısınız? Dünyanın en saçma karakteri olmuş olabilir. Aha ne Ponçik beni fotoğrafa çekiyor. Aa.
Ama Mira'nın istediklerini yapman gerek.
Tamam. Miroşka neredesin?
Bana bak.
Sonra sonra sen kendi karakterine bakmayacaksın.
Arkadaşlar.
Hiç görünmeden hemen Instagram Yoni'ye gireceksin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ponçik'le aynı şey olmuş olur ama o zaman.
Hayır, ay, hayır öyle bir şey değil. Şimdi ben sana ten rengi falan diyeceğim. O sayıya kadar sayacaksın, sonra da kaçıncı çıkarsa onu yapacaksın, tamam mı? Of, kızın ekranı error verdi.
Evet. Ana, bug'a girdi şu anda. Arkadaşlar ekranım bug'a girdi.
Arkadaşlar, like like like
Arkadaşlar. Dur beni
İstiyorum.
istiyorum.
göstermedik.
Böyle istiyorum.
Abone istiyorum. Like, like, like istiyorum.
Like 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 istiyorum.
Abone.
Abone istiyorum. Bye bye. Bruh.